Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane mod tanıtacağım. Ama yaratıcı da, çünkü tanıtma modu. Bir saniye. Devam ediyor mu? Tamam. Ben kendi oyun modumu ayarlardan yaratıcı yaptım. Kendi oyun modumu, kişisel oyun modunu. <clears throat> Şimdi giriyor. Tabi burayı durduracağım. Çok kısa sürüyor. Şimdi yükleniyor dedi. Bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Cyber şeyi tanıtacağız. Cybercraft. Bunun daha çok videoları gelecektir. Yani gelecek. Bakın buraya ne yaptım. Bunları uygulamadan indirmek zorundaydım. Çünkü evim yok. Az öncekiler de depoydu. Çok güzel uygulamaydı ama balkon parçalandı. Ben de yaratıcıyla düzeltmek zorunda kaldım. Yani sorun çıkmazsa çok güzeldi. Şimdi size eşyaları tanıtalım. Mesela elitramız var. Bir saniye. Evet, ayarlara geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan videodan 3. şahıs yapıyoruz. Şimdi çatıya çıkalım. Arkadaşlar bunun zırhı da var. Evet. Yaratıcıdaysanız zıplama. Arkadaşlar görüyorsunuz uçma modu var. Üstelik savunma modu da var. Şöyle kanatları açıyor. Acayip bir şey. Şöyle bir de kalkanımız var. Mesela dürbünü göstereyim. Dürbün şöyle. Ama birinci şahıs yapmam lazım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi birinci şahıs. Görüyorsunuz gerçek dürbün gibi. Minecraft'taki normal dürbünün daha güzeli. Yani bence. Arkadaşlar şurada benim görünmez bloktan yaptığım depom. Normalde yapamaz S'de takılıp kalıyorum. Niye acaba? Neyse. Yapamıyoruz ama ben yaptım. Yani normalde kodsuz yapamıyoruz. Ve burada tek blok veriyor. Yaratıcıyla yaptım o yüzden de. Şunun evin üstünü de yaratıcıyla yaptım. Yani şu evi hayatta kalmada yaptım. Demir bloktan evi. Aslında demirdi. Ama demir blok değişti. Bakın mesela üst katta da şey var. Görünmez blok var.
Şurada görüyorsunuz, öne gidiyorum ama gitmiyor. Gitmiyor. Yani hayatta kalmada uçuyorum, görüyorsunuz. Ama uçulmuyor. İnanmayanlar varsa harita adı Ponçik koydum. Aklıma ilk o geldi. Gece oldu, bir yatalım. Yaratıcıyız ama yine de yatalım. Yatamıyoruz. Çünkü neden, tam gece değil. Gün batıyor. Şurası benim depom. Şurada benim öbür evlerim. Aslında buraya otel yapacağım. Yani arkadaşlarım falan gelirse otel yapacağım. Şöyle otelimiz var. Şu otel. Şu. Uygulamadan indirdim ve bu arada köyü mahvettim. Şu otelle. Bakınız bunun diğerleri gibi olması gerekirdi. Mesela şunun gibi. Ama görüyorsunuz. Bu böyle. Heh. Şimdi oldu. Ben de diyorum niye olmuyor. Şimdi bir yatalım. Şurada yatak odası vardı. Ev mükemmel, havuzu bile var. Bu ev şunun hem balkonunu hem de havuzunu yok etti. Şurayı da yok etmişti. Biraz orayı düzenlemek zorunda kaldım. Sadece şu taşlar yok etti. Yaratıcı da olsak bile yatacağız. Orada Spider-Man modu vardı. Şuradan kaldırdım ya. Şurada zombi kafası falan var. Aa, ışın kılıcı modunu kaldırmış. Bu kadar şey üstümde. Bu kadar şey üstümde ne oluyor? Oo. Bu şey normalde Midra. Kardeşim odaya daldı, bir kapıyı kapatayım. Allah, düşüyordum. Kapıyı kapatmak çok zor. Neyse arkadaşlar, geri dönelim. Şimdi size daha değişik şeyleri tanıtalım. Şu gördüğünüz demir bloğu ama değil.
Yani demir bloğunu değiştiriyorlar. Şöyle bir yeni şey de geliyor. Şu da geliyor. Hatta onun madeni de var. Bakın kılıcı bile var. Hayatta kalmada bir yatalım. Yatış modu da varmış. Yani yatarken kanatların şeyini de bakıyorum. Kişisel oyun modumu hayatta kalma yapayım. Nasıl yapılacağına birlikte bakalım. Normalde de hayatta kalma ama neyse. Burada crafting var mı yani? Yok. Evin alt katı falan da var. Kasamıyorum çünkü aç mısın? Yemekleri şuraya koymuştum. Evet, çiçeği yiyeceğiz. Mecbur. Kalanları geri koyarım. Ben bunları pişirmek zorunda kalacağım. Evet, ne yazık ki pişirmek zorunda kalacağım. Sadakat 3. Bakın arkadaşlar, bu da çok güzel görünüyor. Arkadaşlar modu yorumlarımı falan koyarım. Hatta şimdi göstereyim. Şöyle. Kaynak paketlerim diyorum. Dur, burada değil. Ant-Man modu vardı. Bu arada bu mod çalışmıyor. Çok güzel. Kılıç moduydu ama çalışmıyor. Cybercraft V12 upgrade'li. Elytra upgrade'li. O yüzden hani Elytra bakın böyle gözüküyor. Bırakmıştım ben onları bir alayım. Yok, çiçek al. Çiçeği sonra ben ekeceğim. Bakın böyle çok güzel bir şey.
Arkadaşlar bu da ışın atıcıymış. Plazma gun. Yani plazma atıcı. Magma fare. Bu da kalkanımız çok güzel görünürlü bir kalkan. Onu da kusur. Heh. Tamam almışız. Bu çok güzel gözüküyor. Yani bana mı öyle geliyor sadece? Şu elitra da güzel yani. Ben normalden sıkılmıştım. Bir elitra modu falan arıyordum. Kanat modu. Sonunda Cybercraft'ı buldum. Ben de bir bakayım demiştim. Ha, burası tuvalet. Bir bakayım demiştim. Sonunda çıkan da şey oldu. Bu. Kim gidiyor? Bunun içinde de çok canavar spawnlanıyor. Gerçi o kadar ışık taşıyla aydınlattık ama. Evet, bayağı bir aydınlattık. Şurası yemekhane. Tek basamak kapısı burada. Neyse. Şuraya yemekhane yapacağım ama şimdilik halıyı bıraktım. Halı kalsın. Bozuldum ya. Arkadaşlar Ender modu vardı bu arada. O modu çıkardım çünkü bunun da şeyi var. Zırhları falan var. Hatta zırhlarını göstereyim. Yere mi attım ben onu? Bizim internet biraz kasabiliyor. Bayağı bir kasıyor. Ama şu magma kılıcının etrafındakiler çok güzel. Kesinlikle yere yapmışım. Yere attım. Evet, bu kapının önündeymiş. Mükemmel bir şey oldu. Arkadan da bir bakalım arkadaşlar. Arkadan bir bakalım. Benim şey Creeper maskem var oyunda. Üçüncü şahıs arkadan. Bakın şöyle bir kanat veriyor. Bunun farklı çeşitleri de var. Hepsini açsam ya. Bu deri mesela. Ama öyle göstermiyor işte. O kadar şeyi yap ama bir crafting'i unut. Vallahi unuttum. Crafting yapmıştım ben. Gidip bir bakalım.
Nereden kaç tane çıkışı var Allah bilir. Şöyle ben Elytra'yı takayım. Havai fişek yapmadım ya. Çok güçlü vuruyor yani ben. Çok güzel. Mükemmel bir uçuş. Ama yine de zırhımızı giyelim. Kılıcımızı elimize alalım. Bir tane hazır basmayı. Arkadaşlar kılıç güzel görünüyor buradan da. Depolarıma gidelim. Hepsi depom, evet. 3 tane depom var maşallah. Sıkıntı. Market değil, ayarla. Arkadaşlar bende şunları da varmış. Söylemeyi unuttum. Ama şey neydi? En sevdiğim şey Elytra'ydı bu şeyde. Çünkü normalde ben bayağı bir sıkılmıştım. Şimdi beraber bir inek avlayalım ama yatak yok. Yatak koymuştum buraya ben. Düz ve basınç. Düğme ve basınç. Tuzak kapıları, merdiven, gereksiz merdiven. Evet, burası en şey. Nether'a gidip geldim. Havai fişek varmış bende. Yatak yok. Öbür ev değil mi? Şu boşlar üstündeki gereksizleri bir atayım ya. Gereksiz dediğim evet, ölümsüzlük totemi. Şunlar da şurada dursun ya. Demirler, çubuklar, örs. Şunu da at. Şunu şu kalsın. Şunu yemek yerine atarız. Şu da kalsın. Şu, şu ve şu kalsın.
Bana bu kadar eşya yeter. Burada domuzlar var. Bunları kesmeyeceğim. Hatta çiftliğini büyüteceğim ya. Çiftlikten. Burada bayağı bir şey varmış. <clears throat> Ben bunları almamışım. Arkadaşlar bu arada bunu yaratıcı derseniz bunu yaratıcı da yapmak bile 2,5 saat falan almaz. Ama 2,5 gün alır. Net alır. Çünkü çok büyük bir ev. Şurayı da Spider-Man modunda mahvettim ya. Korumak için Spider-Man'leri koydum. Mahvoldu. Şurada dükkan var. Satıyorum. Ya şunları satar mıyım bilmiyorum da şunu satarım ya. Şunu. Şunu. Direkt Survivor'da kırılmayan bloklar yani. Kırılma sesi çıkıyor da kırılmıyor. Şu da boş. Şu da boş. Yani bilmiyorum. Ahmet'le bir ara Minecraft oynadığımızda söyleyeceğim ben operatör yaptım ya şey yapayım. Ne yapacaktım? Heh, bu şeyi yapacaktım. Modu. Modu. Gidip söyleyecektim. Geğirdiğimi falan sanmayın, domuzdan çıkıyor. Gidip bir çapayı alıp geliyor. Allah'tan Vampir Craft'a yüklemedim de. Gidelim yatalım diye. Bir yatalım.
Gidip tarlayı düzeltelim. Bir ses çıkıyor mu? Burası neden yüksek böyle ya? Arkadaşlar bu arada şu artı işareti nasıl çıkar diye sorursanız çok kolay. Şöyle gidiyorsunuz ayarlara. Dokunmaya giriyorsunuz. Video 20 dakika olmuş ya. Şurada solanın üstünde neydi? Kumanda kontrolleri yazıyor. Ona tıklayacaksınız, o zaten şey yapıyor. Bu arada bu çim de kırıyor, evet. Şunu şöyle koyayım. Bu değersiz maden dediklerim bu arada taş falan yani. Bir crafting'i neden koymaz insan ya? Şu da şurada dursun iki. Bu arada bir saniye. Neydi sen? Hepsininki 8. Sadece 1 2 7. Oha çok küçükmüş ya. Bu balta. Baltanın bu kadar küçük olacağı aklıma gelmiyor. Ama fotoğraflarda gösteriyorlar. Ben bir crafting yapacağım ve en önemlisi kömür lazım. Ama kömürümün olması lazım. Oo çok hızlı kırıyor. Bu elmastan daha hızlı. Hatta netherite. O kadar. Değil.
Tamam. Tanesinden 4 tane çıkıyor ve bizde 16 tane var. Şimdi bir saniye. Arkadaşlar ben dondurdum ya. Öyle unutmuşum. Bizim bir crafting yapalım. Lay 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 lay. Burada bir sürü odunum varmış. Ve bunlar ne ya? Nedir yıldızı? Ne ara buldum ki ben? Elitrayı kod aldım. Evet. Çaktırmayın. Neyse şimdi crafting yapalım. Crafting'imizi şuraya koyalım. Hatta yok, buraya koymayacağım. Buraya koyalım. Crafting'i şuraya koyalım. Hemencecik bir şey yap. Nasıl ya? Fırın yok mu bu oyunda? Kırık taş. Neden? Aman ya, şuradan bir şey yap. Arkadaşlar bu da normal tahta kazma kadar kazıyor. Oo, bu demir kadar. Arkadaşlar ben bunu kesinlikle Ahmet'e diyeceğim. Yüklesin bu modu, çok güzel. Bitti gitti fırını şuraya. Koy şunları, yakıtı. Acaba şimdilik ben odun kullanacağım. Şu şurada kalsın, şu şurada kalsın. Şunu şuraya koyayım.
Neredeydi yemekler? Şurada. Şunu al, şunu al, şunu, şunu. Yok, deriler. Deriler kalsın. Şimdi şunlar yemek tohumu. Pancarı al, şunu al, şunu al. Şunu atacağız. Şurada su vardı. Zehirli patates. Bu suya atmayacağız tabii. Dur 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 dur. Az daha yiyordum ya. Bitti gitti. Bu kadar. Ekmek yiyeyim. Bu arada bu elimdeki kılıç elmastan daha güçlü. Yani şimdiden söyleyeyim de. Sorursanız. Nasıl yapılıyordu ya şöyle körük? Şu körük. Aa tamam, kolaymış. Kolaydı. Sıkıntı biraz. Sıkıntı. Gece olmuş. Kardeşimin telefonunun sesi gelebilir. Bunun için özür dilerim.
Şimdi gidelim, biz 4 tane ağaç bulmamız lazım. Balta da almayacağım bu sefer. Bir ağaç kırıp getireceğim. Ama balta lazım olur. Kalan odunları da bir balta yaparım. Tahta ne kadar oluyor acaba? Yoğurt nerede oluyor? Annem geldi. Arkadaşlar hoşçakalın ve bay bay. Annem geldi, kaydı devam ettiremeyeceğim.